Karşınızda Asus Zenbook S on altı, A M D'nin yeni Ryzen A I dokuz üç yüz yetmiş işlemcili şık ve güçlü laptopu ve son dönemlerde pek çok içerik üreticisi Asus Zenbook S on altı için MacBook katil diye içerikler üretti ve ben de açıkçası bir MacBook kullanıcısı olarak bunun üzerine birazcık düşündüm ve gerçekten de böyle mi diye bir test etmek istedim ve böylece önümüzdeki otuz gün boyunca her gün Asus Zenbook S on altıyı deneyimlemek istedim ve deneyimlemeye de başladım. Şu anda ise MacBook'tan Windows'a geçen birisi olarak bu tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü henüz yeni de olsa hem profesyonel işlerimde hem de gündelik işlerimde şu anda kullanmaya başladım ve bu ilk izlenimdeki farklara da değinelim. Özellikle MacBook kullanıp Windows'a geçmek isteyenler ya da Asus Zenbook S on altıyı almak isteyenlere neler sunuyor kapsamlı bir şekilde ele almış olacağız ve böylece aslında küçük çaplı bir macbook versus zenbook yapıyor olacağız. İlk olarak şöyle başlamak istiyorum. Şimdi MacBook ve ZenBook'tan önce benim en büyük MacBook kullanma nedenlerimden birisi stabilite ve ekosistemdi. Windows cihazlarının en büyük eksilerinden birisi ise şarjdayken güçlü performans verirken şarjdan çıkardığınızda pildeyken performans düşüşleri yaşamanız ve aynı zamanda stabilite sorunlarıydı. Asus Zenbook S on altıda gözlemlediğim şeylerden birisi ise pilde de tıpkı şarja bağlı olduğu gibi güçlü bir performans vermeye devam etmesi oldu. Böylece laptopu güç kaybı yaşamadan her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Windows ekosisteminin de ben geliştiğini incelediğim farklı cihazlarda da gözlemliyorum ve Windows artık daha stabil ve daha hızlı, kullanıcı dostu bir işletim sistemi haline geldi. Özellikle Asus Zenbook S on altı gibi modern laptoplarla birleştiğinde ise hem tasarım hem performans hem de stabilite açısından benim geçmişten gelen o Windows'a karşı ön yargımı yıkmaya başladı diyebilirim. Öyleyse ilk karşılaştırmayı tasarımla beraber yapalım. Aslında hem MacBook hem de Zenbook bence ikisi de oldukça şık ve güzel gözüküyor. Şimdi ZenBook'la başlayacak olursak burada iki farklı renk seçeneğiyle geliyor. Bendeki ise İskandinav beyazı ve bence bu renk oldukça güzel. Genelde pek çok laptop markası laptopun arka tarafına kendi logolarını koyarken Asus burada bence oldukça cesur bir işlem yaparak yeni logosunun inceltilmiş detayını kabartma olarak eklemiş ve bu modern asimetrik tasarımına bence oldukça yakışmış. Hemen köşede ise Asus Zenbook ibaresini görüyoruz. Materyal olarak ise Asus'un Ceraluminium ismini verdiği seramik ve alüminyum karışım materyal kullanılıyor. Bu materyalle beraber Zenbook hem dayanıklı hem de aslında ekstradan hafif olmasını sağlıyor. Güzel haber ise görmüş olduğunuz gibi parmak izi bırakmıyor. MacBook tarafına geçtiğimiz ise aslında uzun zamandır alışık olduğumuz benzer tasarım yine burada kendini gösteriyor. Zenbook'u hangi MacBook'la karşılaştıracağız diye soracak olursanız bence MacBook Pro değil MacBook Air daha doğru bir tercih olacaktır. Neden diyecek olursanız çünkü Hem boyut hem de hafiflik konusu. Örneğin MacBook Air'ın on beş inçlik modeli bir nokta elli bir kilogramlık ağırlıktayken Asus Zenbook ise on altı inçlik ekranıyla bir nokta beş kilogramlık ağırlıkta. Bu da bence oldukça güzel. Mesela siz MacBook Pro'ya geçtiğiniz zaman iki kilogramın üzerinde bir ağırlık var. Dolayısıyla MacBook Pro'dan siz Zenbook'a geçiş yaptığınız zaman hafifliği ciddi anlamda hissediyorsunuz. Çünkü hani yarım kilodan fazla bir fark oluşuyor. Bu da hem çantanızda taşırken hem de benim gibi işte kucağınıza aldınız, gündelik işte kullanıyorsunuz, yatarken bir şey izleyeceksiniz gibi o fark hissettiriyor kendini. Buna ek olarak ise hazır MacBook Air'la kıyaslamışken şundan da bahsetmek istiyorum. Portlar. Özellikle MacBook Air bir nokta on üç milimetrelik incelikteyken Asus Zenbook S on altı ise bir nokta on dokuz, yani burada aynı diyebiliriz. Fakat şöyle bir fark var. MacBook Air'ın girişlerinde iki tane yanda Thunderbolt giriş var ve MagSafe var. Bunun dışında ise kulaklık mikrofon girişini görüyoruz. Zenbook ise hemen hemen aynı incelikte olmasına rağmen tam boyutlu bir H D M I, iki tane Thunderbolt dört, diğer tarafta yine acil durumlarda kullanmak üzere tip A girişiniz ve tam boyutlu bir S D kart okuyucu var. Bu da güzel çünkü hala bazı aksesuarlarımız tip A girişte. E, bu da ne demek oluyor? En azından düşünmenize ve yanınızda aksesuar taşımanıza gerek kalmıyor. Bu detaylar önemli. Dolayısıyla port tarafında eğer ki MacBook Pro alıyorsanız hemen hemen Zenbook'un aynısı portları sunuyor. Sadece ekstradan burada Zenbook tip A girişi de sizlere sunarken örneğin MacBook Air aldığınız zaman bu portların hiçbirisi olmuyor. Bu da dediğim gibi önemli bir fark. Klavye ve trackpad üzerine konuşacak olursak her ikisinde bence yazma deneyimi oldukça güzel. Zenbook'un klavyesi biraz daha düşük profilli fakat genişliği MacBook'a benzer olduğu için uzun zamandır kullanıyormuşum gibi rahatlıkla kullanabildim. Burada bir kıyaslama yapmam gerekirse bence ikisi de oldukça başarılı. Fakat Asus'un klavyelerindeki arka aydınlatma MacBook'a göre çok daha güçlü. Trackpad tarafında ise Asus Zenbook S on altıda haptic trackpad yok. Bu da şu anlama geliyor. MacBook'un trackpad'inde nereye işlem yaparsanız yapın aynı gücü uygulamanız yeterli. Fakat Zenbook tarafında alt taraflar inanılmaz derecede yumuşak. Fakat üst tarafa geçtiğiniz zaman burada biraz daha güçlü bir basma uygulamanız gerekiyor. Ben her ikisinde de fiziksel basma işlemini kullanmıyorum. Dokunmatik tıklamayı her zaman kullanıyorum. O çok daha iyi bir deneyim sağlıyor. Dolayısıyla aslında hem klavye hem de trackpad tarafında ben ikisinden de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bir de Asus Zenbook'un trackpad'i de oldukça ama oldukça büyük. Fakat asıl kritik noktaya geçiş yapalım. O da ekran. Ekran tarafında ise Zenbook S on altı üç K çözünürlükteki O L E D bir ekranla beraber geliyor. Bu ekran benim normalde kullanmış olduğum MacBook'un çözünürlüğüyle aynı fakat standartta ekran çözünürlüğü MacBook'ta on altıya dokuz iken Zenbook tarafında ise on altıya on bir çözünürlük var. Bu da özellikle dikey uygulamalarda işte webde gezinirken, kurgu yaparken ya da belgeler üzerinde çalışırken çoklu görevde ciddi bir avantaj sağlıyor. üç K çözünürlük ise benim için oldukça yeterli bir çözünürlük. Dolayısıyla hem MacBook'ta hem de Zenbook'ta ben bu çözünürlükler aynı olduğu için bir fark hissetmedim. Fakat en belirgin olarak hissettiğim bir şey O L E D ekranın farkıydı.
Burada özellikle O L E D'in L C D panellere kıyasla çok daha iyi bir kontrast ve derin siyahlar sunuyor olması bence şahane. Özellikle içerik izleme deneyimi gerçekten oldukça güzel hale geliyor. İşte Netflix, Blue T V ya da farklı platformlardan, hatta belki Mehmet Üzüm Akademi'den eğitim de izliyor olabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz içeriklerde hafif bir cihaz olduğu için de örneğin yatarken kucağınıza koyup rahatlıkla O L E D ekranın keyfini sürebiliyorsunuz. Tabii ki MacBook'un da ekranı Retina ekranla beraber güzel ama O L E D'in farkı burada kendini hissettiriyor. Diğer taraftan her iki ekranda da yüz yirmi hertz'lik yenileme hızı var. Bu da mükemmel. Her ne kadar burada yüz yirmi hertz bir oyun cihazı için mükemmel olsa da burada şu parantezi de açmak istiyorum. Oyun üzerine ayrıca konuşacağız ama macOS platformunu destekleyen Steam'de mesela oyun sayısı çok ama çok az. Aslında yeterli gücü var ama diğer taraftan neredeyse bütün oyunlar Windows'ta mevcut. Bu da bence önemli bir faktör. Her ne kadar benim gibi çok oyun oynayan biri değilseniz de bu cihazların ikisi de oyun için üretilmemiş olsa da diğer taraftan akşam işiniz bittiğinde belki küçük çaplı da olsa oyun oynamak insana iyi hissettirebilir. Şimdi şuna bir parantez açmak istiyorum. Bu ilk izlenimde benim için en kritik şeylerden birisiydi. Ki şu anda bakın hem MacBook açık hem de bu tarafta görmüş olduğunuz gibi Zenbook açık. Ve bir şey fark ettiniz mi? Hiç ses yok ikisinde de. Ve Zenbook beni bu konuda şaşırttı. İlk önce şöyle başlayalım. MacBook'ta ben ses konusunda çok başarılı buluyorum soğutmasını. Zaten MacBook'un stabilitesi, bu problemsizliği seviliyor ve ben de bir MacBook kullanıcısı olarak açıkçası bu yüzden kullanıyorum uzun zamandır. Ve Windows'a ön yargılı olma nedenlerinden biri de hep buydu. Ama burada şu fark oluştu. Özellikle A M D'nin Ryzen A I dokuz üç yüz yetmiş işlemcisiyle beraber aynı zamanda Radeon sekiz yüz doksan grafik kartı mevcut ve otuz iki gigabaytlık RAM'i var. Diğer taraftan bir terabaytlık depolama içeriyor ve burada da aslında şunu görüyoruz. Cihaz yeni işlemciyle beraber ve aynı zamanda Asus'un doğru mimarisiyle, tasarımlarıyla, burada mühendislerin çalışmasıyla beraber çok sessiz. Örneğin gündelik olarak toplantıya katıldım. Farklı uygulamalarda işlemlerimi yaptım. Mesela Notion uygulamasını açtım. Arkada Spotify'dan müzik dinledim. Aynı zamanda ise tarayıcıda da farklı sekmeler açıktı. Fan devreye girmedi. Mesela bu beni mutlu eden şeylerden birisi oldu. Ve devreye girdiği zamanlarda da örneğin bir kurgu yaptığımda, oyunlara girdiğimde çok ciddi bir sesle çalışmıyor. Sessiz bir şekilde çalışıyor. İşte bir Windows cihazdan, hatta herhangi bir cihazdan benim beklentim bu. Fanlar çalışmayacak gereksiz yere ve sessiz olacak. Ve Windows'taki en büyük ön yargım buyken bu ön yargım değişmeye başladı. Ve bunu başaran şey de aslında Zenbook oldu. Hazır fan üzerine konuşmuşken şunu da söylemek istiyorum. Böylesine ince bir cihazı Soğutmak da zor fakat burada fanlar görevini iyi bir şekilde yerine getiriyor. Ben sadece oyun oynarken ve video düzenlerken cihazın ısındığını hissettim. Onun dışında bana ne ses anlamında ne soğutma anlamında bir problem hiç yaşatmadı. Oldukça memnun kaldım ki videoyu çektiğim süre boyunca da arkada açıktı. Tamam, sekme açık değil ama bazı cihazlar biliyoruz ki hiçbir şey olmasa bile çalışıyor. En azından ilk izlenimde, ilk kullanımda ben oldukça memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Onunla alakalı zaten bu süreçlerle alakalı bir ay boyunca ben daha test edeceğim ve bir içerik paylaşıyor olacağım. Bunun bilgisini vermiş olayım. Bir diğer parantez ise şu olsun, hazır deneyimden bahsetmiş olduk. Şöyle ki ben klavye tarafında MacBook'ta parmak izi okumayı çok sık bir şekilde kullanıyorum. Cihazı açarken işlerimi hızlandırıyor. İlk başlangıçta ben bir parmağım parmak izi aradı. Açıkçası bunu söylemek istiyorum. Fakat sonradan şunu hissettim. Windows Hello destekliyor ve Windows Hello hiç benim gündemimde değilken ne kadar çok yararlı olduğunu fark ettim. Çünkü şöyle bir şey var, işte siz bilgisayarın önüne geldiniz, yüzünüzü tanıyor, açılıyor. Uzaklaştınız, kendini kapatıyor. İşte başka bir yere baktınız, başka bir şeyle ilgileniyorsunuz, ekranı kapatıyor. Bu da ofislerde, işte daha kalabalık ortamlarda çalışırken güvenlik anlamında hani siz hiç düşünmeden ekran kendini koruyabiliyor. Ve açıkçası bunu deneyimlemek de hoşuma gitti ve faydalı bulduğumu söylemek istiyorum. Doğal olarak her ikisinde burada artı eksisi mevcut. Buna ek olarak ise hazır yeni işlemciden bahsetmişken burada A M D'nin yeni yapay zeka işlemcisindeki A I kısmı, yani yapay zeka kısmı gündelik hayatta bize neler sunuyor? Şimdi burada nöral işlem birimi içerisinde mevcut. Bu da elli T O Ps'a kadar, bu da çok yüksek bir anlık işlem demek. İşlem yapabildiği anlamına geliyor. Fakat şu anda dahili olarak bu yapay zeka araçlarını kullanabileceğimiz uygulama sayısı çok az, gerçekçi olmak gerekirse. Zamanla bu artacak mı? Artacak. Yapay zeka ne kadar sürede hayatımıza girdiğini biliyoruz. Burada güzel haber şu. Bu cihaz hem işlemcide hem de aslında klavyede, yani donanım tarafında da yapay zeka güncellemelerini destekleyecek bir cihaz. Bu da ne anlama geliyor? Belki bugün için hayat değiştiren bir şey olmayabilir ama ileride örneğin Copilot, bu arada şu anda da kullanabiliyorsunuz ve oldukça kullanışlı, tek tuşla erişmek, ama diğer taraftan atıyorum Copilot Plus geldiği zaman anlık gerçek zamanlı çeviri toplantılarda vesaire bunları destekleyecek. Doğal olarak bu önemli bir kriter. Diğer taraftan yine işlemcinin etkisini ben pilde de hissettim. Henüz çok çok uzun detaylı karşılaştırmaları yapmadım fakat benim gündelik hayat kullanımında sekiz saatin üzerine çıktığını ben hissettim ve bu süre içerisinde de birden fazla pencere, sekme açık oluyor. İşte arada bazen video düzenlemesi gibi ağır işlemler de yaptığım oldu. Ekran parlaklığı da genelde yüzde seksenin üzerindeydi ve bu süreçte bile bir günü aslında rahatlıkla geçirebildim. Tabii ki bu değerler sizin kullanımınıza göre değişkenlik gösterecektir, programlara göre de, ama bir günü rahatlıkla geçirebiliyor musunuz? Evet. E o zaman ben işte yüzde seksen pille çantamı atıp dışarıda rahatlıkla çalışabilir miyim? Evet. E tamam, laptop laptop yapan şey de bu.
Peki MacBook'ta nasıl? MacBook'ta bence oldukça başarılı. Hatta pil konusunda en iyi cihazlardan birisi. Aslında şöyle bir fark var, ona parantez açayım. Şişme yapmıyor Mac cihazlar. Windows cihazlar şişme yapabiliyor. Siz kullanmadığınız zamanlarda bile. Doğal olarak o biraz azalmış bu işlemciyle beraber. En azından benim testlerimde o gelişmeyi hissettim. Tabii ki bu bir ön inceleme, bu bir aylık süreçte iyice test edip size daha detaylı testler sunuyor olacağım. Ama günün sonunda yeterli bir pil performansı sağladığını söylemek istiyorum. Profesyonel işlerde ise dediğim gibi video düzenlemeleri yaptım dört K'da. Aynı zamanda oyun oynadım. Buna ek olarak ise içerik üretiminde kullandığım farklı uygulamalarda yine kullandım ve bu süreç içerisinde hem hafifliğiyle hem güzel ekranı hem de mükemmel hoparlörleriyle, çünkü bir Windows cihazda gördüğüm en iyi hoparlör içerisinde mevcut. Gerçekten öyle. Hatta testini şöyle göstereyim. Burada bir parantez açayım. Piyasadaki en iyi hoparlörler Mac'tedir genelde. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Normalde benim daha önceden de kullandığım on dört inçlik MacBook Pro'nun hoparlörlerinden daha iyi. Fakat on altı inçlik MacBook Pro'nun hoparlörüyle daha mı iyi? Şöyle karakterleri farklı. Mesela burada Zenbook'un ses seviyesi biraz daha yüksek ve biraz daha tiz verirken baslarda MacBook biraz daha iyi geldi bana. Hatta midlerde bir tık daha iyi geldi diyebilirim. Ama diğer taraftan hani küçük ayarlamaları da yaptığınız zaman bayağı başarılı bir hoparlör burada mevcut. Doğal olarak bu benim hoşuma gitti. Peki Zenbook S on altıyı hangi MacBook'la kıyaslamalıyız ve fiyat konusuna da giriş yapalım. Şöyle ki tabii ki detaylı bir şekilde daha sonra konuşacağız ama bence Zenbook S on altının rakibi MacBook Air. Fiyata göre düşünecek olursak şu anda kendi sitesindeki satış fiyatı ortalama yetmiş beş bin T L. Az rakam değil. Fakat içerisinde yeni bir işlemci var. RAM'i vesaire, hani her şey yerli yerinde. Diğer taraftan ise MacBook'a göre, aslında Air'a göre daha güçlü ve daha iyi port ve panel sunabiliyor. Bunlar da önemli faktörler. MacBook Pro ise bence Zenbook'a göre biraz daha güçlü ve pahalı versiyonu. Doğal olarak tam rakibi diyemeyiz. Ama sizin ne yapacağınıza göre de değişir. Hani fiyattan bağımsız konuşuyorum şu anda. Gündelik kullanım bilgisayarı ve daha esnek bir kullanım senaryosu, daha iyi bir uyumluluk istiyorsanız farklı uygulamalarla ve arada oyun da oynayacağım diyorsanız, evet. Mesela ben son zamanlarda oyun oynayamıyordum. Bu arada hemen şunu soranlar olacaktır. E zaten senin Profesyonel kurgu bilgisayarın Asus'un ProArt serisinden onda oyunlarını oyna. O bizim iş bilgisayarımız. Elbette çok iyi bir şekilde yüksek F P S'te oyunları istesek oynarız ama prensip meselesi o çalışma ofisimizde ve orada render işlerinde kullanıyoruz. Başka bir şey için değil. Ve hazır oyun demişken ben bir iki oyun oynadım ve bu tarafta da yine tabii ki söylenecek bir şey yok. Çünkü burada Steam'in desteklediği macOS oyunlar çok sınırlıyken neredeyse bütün oyunlar bu tarafta mevcut. Bu da bence önemli bir faktör. Genel bir değerlendirme yapacak olursak aslında benim Zenbook S on altı şaşırttı. Çünkü istediğim stabiliteyi bana verdi ve ben mutlu bir şekilde kullandım. Mesela ben bu kadar mutlu olacağımı düşünmüyordum. Özellikle hafifliği ve ekran benim oldukça hoşuma gitti. Bir de yeni işlemciyle beraber stabil bir şekilde çalışıyor olması da o premium ultrabook hissini bana yaşattı. Bir de arada sırada oyun oynamak için de rahat. Doğal olarak bu süreçte ve ilk izlenimde ben memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Umarım ki senin için faydalı bir video olmuştur. Yakında yeni içerikler geliyor olacak. Sen neler düşünüyorsun? Bunu da yoruma bekliyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.